Bir seçimi daha yüzümüzün hakkıyla tamamladık. Başkanımızı ve yönetimini zor bir sürecin beklediğini dünyanın ve Türkiye'nin içinde yaşadığı şartlardan dolayı biliyoruz, görüyoruz ve hatta yaşıyoruz. Allah yardımcıları olsun. Tabii değerli rakiplerimizin de aldığı mesafe de görüyoruz. Ama zannediyorum değil öyle. İnşallah bundan sonra bir arada seçime kadar, yani divan başkanı seçime kadar başka seçim olmaz da benim bu sahaya son çıkışım. Dolayısıyla şimdi söyleyeceklerimi bir daha söyleme fırsatım olacağını da düşünmüyorum. Kabul ederlerse değerli başkana ve yönetim kuruluna tedbiri elden bırakmadan önümüzdeki seneyi değil, ondan sonraki seneyi değil ama ondan sonraki 10 yılları düşünerek Beşiktaş'ın geleceğini inşa etmelerini bir abileri olarak haddim olmayarak kabul ederlerse tavsiye ediyorum. Amiyane tabiriyle başkasının parasını harcamak kolaydır. Tedbiri elden bırakırsak Allah muhafaza içinden çıkılmayacak derinliklere düşeriz. Yıllardır söylediğim gibi de bir sabahki geliriz ki kulübün içinde ya Rusça konuşuluyor ya Çince ya Arapça. Fazla uzatmak istemiyorum. Yeni dönem yönetim kuruluna, başkanımıza ve camiamıza hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum efendim.
Saygıdeğer Divan Kurulu, değerli basın mensupları, sevgili Beşiktaşlılar, yeni dönemimizin Beşiktaş camiasına hak ettiği güzellikleri getirmesini diliyorum. Sadece 4 ay önce rekor oy sayısıyla bu göreve seçilmemizin ardından bir kez daha camiamızın güven oyununu almış olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu kadar büyük bir güvenle Beşiktaş'ımızı bizlere bir kez daha emanet eden genel kurul üyelerimize en derin teşekkürlerimi sunuyorum.
Bize verilen bu göreve ve emanete layık olacağız. Bu güveni boşa çıkartmayacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Dün olduğu gibi bundan sonra da Beşiktaş'a hizmet etmek, var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bugünden itibaren Beşiktaş için gün istikrar günüdür. Kaotik ve istikrarsız günler artık tamamen geride kalmıştır. Yönetim kurulumundaki arkadaşlarımın hepsine mazbatalarının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Genel kurulumuzda seçilen denetleme, disiplin ile üyelik ve sicil kurulu başkan ve üyelerimize de görevlerinde başarılar diliyorum. Ayrıca arayarak tebriklerini bizzat ileten ve Beşiktaş'ımızdan hiçbir konuda desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da şahsım ve camiam adına şükranlarımı arz ederim. Önümüzdeki dönem Beşiktaş için yeniden yükseliş dönemi olacaktır. Camiamıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ömer Bey, buyurun.